Evet, burada da çalışmışlar.
Abi tam olarak millet sabah geldi, saat dokuzdu. Burada bir patlama oldu, bütün mahalle alev içinde kaldı.
Neden dolayı böyle oldu?
E vallahi millet diyor ki çoku da eskidir.
Aha.
Trafo kaldırmayın, küçüktür. Kaç sefer de söyledik, valiye söyledik. Bugün şey buraya geldi, emniyet müdürü buraya geldi, komple konuştuk. Bu üç senedir bu inşaatı almış. Bir tablacı burada duruyordu, bir ticari araba duruyordu. O yandı, tablacı komple aşağısı gitti. Bir fakir bir adam orada duruyordu.
Hı.
Komple tablası orada duruyor bak. Tabii iskeleti duruyor. Başka bir şeysi yok.
Arabayı götürdüler mi?
O şey araba, yanık arabayı götürdüler, o ticari arabayı götürdüler.
Ha.
O diğer tabla orada duruyor. O adamın tablası orada duruyor. O adam ki orada duruyor.
Üç yıldan beri TEDAŞ sözde almıştır. O onun için bak komşulara hırsız giriyor. Balicilerin yuvası etmişler. Ne kadar valiliğe oraya buraya telefon açın. Duyarsız kalıyorlar. Sesimizi kimseye duyaramıyor. Nihayetinde bugün de malum görürsünüz. Burada insanların canı yandı. İnsanlar mağdur oldu. Evde çoluk çocuklar korktu.